Sevgili kardeşim Emre Çiğdem ve Cem Karadağ için özel bir türkü okuyacağım onlara. Beni bugün çok zorladılar, tuttular, esir ettiler ama kötü okusam da özür diliyorum hepinizden. Postacı türküsünü istiyorsun, değil mi?
Olur abi.
Senelerdir haber gelmiyor yardan. Git postacı git git, geçme buradan. Arayan soran yok beni sılamdan. Unutuldum mu ne bilmem postacı. Kimsesiz biriyim, yüreğim yaslı. Senelerdir açılmaz kapılarım paslı. Ne Mecnun ne Leylam ne Kerem Aslı. Sanma benim gibi yansın postacı. Ne Mecnun ne Leylam ne Kerem Aslı. Unutuldum mu ne bilmem postacı.